Şimdi tabii sonuçta tatsız bir olay. Yani işin şiddete varması, yumruklama falan bunlar e, tabii ki e, tasvip edilecek olaylar değil ama e, ben ilk defa rastlıyorum böyle bir şeyde. Anında hemen tutuklamaya gidiyorlar. Şimdi olayı aşağı yukarı seyrettik. Yani e, tam şeyde değil, ne derler, e, tam yumruklama anı değil. Zaten ortalık da boş. E, ve bunun böyle bir planlı, hani böyle birdenbire adama saldırma falan diye bir tartışma olmuş belli ki. Ama yani sonuçta bunlar şikayete bağlı suçlar. Yani adam şikayetçi olur, karakola gidilir, ifadeler verilir, savcılığa gidilir. Savcılık da gerekeni yapar. Şimdi burada hemen tutuklama veriliyor. Bu tutuklama verilmesinin sebebi atılan yumruk değil. Onu anlıyoruz. Çünkü son zamanlarda özellikle laiklikle ilgili bütün bu örselemeler konusunda falan biri bir eleştiri getirirse önemli değil. Yani şeyin önemi yok. Ne derler? Hani e, bir şiddet var, bir hakaret ağır bir, bir fiil falan, bunlar önemli değil. Sadece A K P ve A K P'nin düşündüğü gibi olan konularda eğer bir şey yoksa, e, aykırı biri bir şey söylüyorsa hemen bu işte halkı kin ve nefrete sürüklemek, işte kin ve nefret saçmak falan, buradan hakkında soruşturma açılıyor. Şimdi bana bu garip geldi. Şimdi aynı şekilde mesela linç tabi tutulan adeta ve canını zor kurtaran e, Kemal Kılıçdaroğlu'na saldıranlar tutuklanmamıştı mesela. Yargılandılar, gittiler, geldiler falan. Yani ben burada cezası kalsın falan demiyorum. Yani öyle ya da böyle bir sokak ortasında birine yumruk atıyorsanız ya da işte bir şekilde şiddet kullanıyorsanız elbette bunun ceza kanununda bir karşılığı var. Ama tutuklamanın sebebi yumruk değil. Çünkü o şikayetle ilgili bir şey. Kişinin şikayetine bağlı bir olay. Ama savcılık öyle bakmıyor. Savcılık hemen diyor ki madem sen bizim iktidarımızın da çok sevdiği bir konuda böyle bir şey yaptın, biz seni içeri alırız diye. Şimdi aynı anda yumruk atana da yumruk atan var. Şimdi onunla ilgili de soruşturma açıldı. E peki yani o zaman onu da tutukla. Madem şey. Yani burada bir ayrım yapmak falan istemiyorum. E, ama tuhaf şeyler olmaya başladı. Yani iktidarından yana olanlara bir şey söylediğiniz an, özellikle bu laiklik, işte Türkiye, işte Arap, şu bu falan ya da işte türban, din falan dediğiniz an ne olduğuna bile bakmıyorlar.
Anında hemen bir kampanya açılıyor sosyal medya üzerinden, sonra kamuoyu tepkisi adı altında savcılık harekete geçiyor ve her zaman tutuklama değil ama hemen soruşturma, dava, işte böyle bir takım kısıtlamalar falan konarak bir e, eylem yapılıyor. E, bu iyi bir şey değil. Yani hukuku böyle örselerseniz ve e, kanunları böyle orasından burasından çekip ille hani genişletip içine birini atmak isterseniz e, bu yanlış bir duygu. Yani e, ben üzülerek izliyorum bunları. Çünkü bu linç kültürü e, artı iktidardan yana olmanın avantajlarının bu şekilde kullanılması, iktidardan değilseniz de sürekli bir e, başınızın belaya girme tehlikesi altında yaşamak e, iyi bir şey değil. Bir şey diyemiyorum.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.